Tekrar merhaba sevgili Dilek hocamız.
Evet, merhaba Sevilciğim.
E, konu başlıklarımız o kadar e, güzel ki e, gerçekten hem çeşitlilik var hem farkındalıklarımız için çok güzel yollar var. Bu yollardan biri de e, iletişim.
Evet.
İletişim nedir? E, biz evren dediğimiz sistemle nasıl iletişim kurabiliriz?
Evet. Aslında yaratılış e, iletişimdir. İletişim olmadan her şey ölüdür. Varlığın ortaya çıkabilmesi için e, bu anlamda iletişim kurabiliyor olmak lazım. E, bu tamamen kalple gerçekleşen bir şeydir. E, örnekle açıklayalım.
Evet.
E, bir doğaya çıkıyorsun, işte akarsular, şelaleler, yeşillikler. O an ne olur? Zihin ölür çünkü aşk ortaya çıkar.
Hmm.
Frekans orada o kadar yüksektir ki seni kendinden alır, benlik ve kimliklerinden alır. Tamamen seni kalp alanına götürür. Orada büyük bir iletişim var aslında. Sağlıklı bir iletişim vardır. Çünkü yüksek olan, düşük olan frekansı yükseltir her zaman için. Bu bir iletişimdir. Önemli olan bunu her zerrede yaşayabiliyor olmaktır. Bu gerçek şifadır aslında. E, frekansın yüksekse e, her alanla, her zerreyle, toprakla, yağmurla, bulutla iletişim halindesindir zaten ve sürekli beslenirsin. Evren seni besler. E, ihtiyacın olan şeylere her an zaten kavuşursun. Zaten onlar vardır. Ama iletişim kuramadığın takdirde, maalesef e, kalbini unuttuğun takdirde o zaman kişi yarımdır. Sadece zihinle var olmaya çalışır.
Çalış.
Büyük bir çaba içerisinde e, kendisini bulur.
Evet.
E, ve niye ihtiyaçlarım karşılanmıyor diye e, sorgular sürekli, zihin sürekli sorgular, hayatta kalma modunda yaşar kişi.
Kaç kovala e, şeklinde çünkü kodlanmışlık da var değil mi?
E, tabii ki, tabii ki kendisini kurban gibi hissetmeye başlar, çaresiz hisseder. Bunun tek sebebi iletişim kuramamaktır. Aslında ihtiyacımız olan her şey evren tarafından karşılanır, sürekli karşılanır. Ama burada kalp dili çok önemlidir. E, Bütün evrenle, bütün yaratılışla iletişim kurabiliyor olmak çok önemlidir. Bunun tek yolu vardır. O da kalp dilini tekrar hatırlamak.
Evet, bize aslında süreç içinde biraz unutturuldu bu. Hep zihinle e, temas halindeydik ve biz onu dinledik. Kalbi unuttuk.
Hı hı.
Ama şimdi de e, son yıllarda makalelerde de yer almaya başladı.
Hı hı.
Kalbin e, beyinden daha çok e, sinir ve hücre yapısıyla daha aktif ve etkin olduğu ortaya çıkıyor.
Aktif oldu. Tabii.
Değil mi? Burada mesela ne kadar hücresi var, kalbin nasıl bir yapısı var?
Evet.
Şimdi şöyle, aslında daha da temeline inelim. E, bütün kadim bilgiler normalde kalpten bahseder, değil mi? O büyük iletişimden bahseder. Çünkü e, evrensel şifre, sır nedir? Duadır, niyettir.
Niyettir.
E, ama biz niyetin e, ve duanın e, ne olduğunu insanoğlu tam idrak edemediği için e, ama bu, artık bunu bilim de anlatıyor.
Evet.
E, kuantum bunu anlatıyor ama e, tabii ki yüzyıllar önce bunlar zaten bahsedilmiş. Binlerce yıl önce e, kalp çok üzerine e, vurgulanmış bir organ. Sadece bir e, et yığını, et parçası değil kalp. Sonsuz ve boyutsuzluğu e, kapsayan aslında bir bilinç kapısı diyebiliriz.
Hı hı, hı hı.
E, o nedenle günümüzde tabii ki yaratılmış bir sistem var, oluşturulmuş yapay bir sistem olduğu için bu tamamen insanlara işte e, daha çok düşünmeye, analiz etmeye ve çözmeye yönelik e, zihne e, programlamıştır. E, kişi kalbini unutmuştur maalesef günümüz dünyasında.
Evet.
Ve zaten baktığımız zaman buna tanıklık yapıyoruz. Çünkü zombileşmiş bir dünya var. İnsanlar artık hissetmiyor. İnsanlar kendini yarım hissediyor. Ve bundan dolayı da vicdandan uzaklaşıyorlar, empatiden uzaklaşıyor kişiler.
Yaşıyor.
Ve büyük bir acıya tanıklık ediyoruz. Bu acıyı hissediyoruz.
Ve sürekli bir şeyin peşinde koşma telaşı içerisinde.
Aynen, aynen. Ee, o sebepten dolayı yine üzerine vurguladığımız en önemli konulardan biri e, kalbin dilini hatırlamak, tekrar hissetmek, e, tekrar özen göstermek. Hissetmek çünkü bir iletişimdir, en büyük iletişimdir.
Evet, çok güzel. Ee, yine e, kısa kısa değiniyoruz konu başlıklarımıza. Ee, çok teşekkür ederiz. Diğer başlıklarımızda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.